Hadi çabuk çabuk yayına yetişmemiz lazım.
Temizlik İş Sendikası'nın almış olduğu grev kararından sonra hızla artan çöp yığınları şehir hayatını felce uğratmaya devam ediyor. Caddeler ve sokaklardan sonra şimdi de gördüğünüz gibi tüm yeşil alanlar çöple doldu. Belediye ve Temizlik İş Sendikası arasında süren görüşmeler kopma noktasına gelirken olan yine vatandaşı oluyor.
Kızım ileri gideceğim de yirmi sene geriye gittik. iki bin on dört senesinde dağ gibi sokaklarda çöp yığınları. Nefes alamıyoruz. Kokudan duramıyoruz. Yazıklar olsun.
Aslında sokakların halini anlatmaya gerek yok. Tam bir felaket. Arkamdaki manzaraya baktığınızda durumun vehametini görmemek mümkün değil.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Şu anda Çevre Temizlik Sendikası önündeyiz. Anlaşmazlık sürüyor. Çöp yığınları büyüyor.
Direne, direne kazanacağız.
Birazdan Çevre Temizlik Sendikası Başkanı Kemal Yıldırım'ın bir açıklama yapmasını bekliyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bizim bütün istediğimiz emeğimizin karşılığını almak. İnsan gibi geçinebilmek için hakkımız olanı istiyoruz.
O mendili böyle iyice burnuna çek de kokla. Gidiyor kokular.
Daha fazla yakma Hülya. Bunlar çöpten de beter.
İyi ama ben daha ne yapayım bilmiyorum ki. Ben hiçbir şey beğendiremedim sana.
Yani bence tüsüyle olacak iş değil bu. Her yer çöp kokuyor. Bence ne yapalım biliyor musun? Şehri terk edelim.
<laughs> Galip saçmalama. Ayrıca ben nereye gidiyorum? Yusuf'un okulu var.
Yusuf da gelsin. Okuyacak çocuk her yerde okur.
Galip saçmalama lütfen. Otur oturduğun yerde ya. Çöp toplanmıyor diye şehir mi terk edilir? Ne?
Çöp kamyonu sesi bu. Grev bitti. Çöp kamyonu sesi bu. Hemen ana haber bültenini aç. Aç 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 çabuk.
Ve hakkımızı alana kadar da bu grevden asla vazgeçmeyeceğiz. İki hafta değil, iki ay değil, gerekirse iki yıl toplamayız bu çöpü.
Yok deme.
Ne kadar gerekiyorsa o kadar direneceğiz. Sendika olarak istediğimiz şartlar yerine getirilene kadar da bu işten asla vazgeçmeyeceğiz.
Aman vazgeçme de böyle çöp içerisinde yaşayalım. Senden nefret ediyorum. İnşallah ölür.
Anne biçim konuşuyorsun sen ya? Hiç yakışmıyor.
Konuşurum. İstediğim gibi konuşurum. İnşallah geberir.
Susar mısın şimdi? Adama bir şey olur, üzülürsün.
Hiç de üzülmem.
Üzülürsün.
Hiç de üzülmem.
Ama ben hiç sevmem e, yalnız böyle şeyi gerçekten olacağı vardır yani. Susar mısın?
Geber.
Broşları başkanın odasından alıp çıkıyorum. Bekleyin beni. Vay başkanım, erkencisin bu sabah. Ne ara geldin? Başkanım? Başkanım? Başkanım! Yardım edin! Kimse yok mu?
Tırsıyorum, nedensiz değil, kabul edin. Bu dünya tekin değil, kimselerin derdi değil. Dışarıda kıyametler kopuyor. İşte bir havlu mikrop yuvası, o sevdiğin kedi. Pire torbası mutfak dediğin silah deposu dışarıda. Kıyametler kopuyor, düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Mışıl mışıl uyuyorlar maşallah, düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor.
Geldim, geldim, geldim.
İyi günler. Kargo için gelmiştim.
Eh, buyurun burada. Sizi de dört gözle bekliyordum.
Yalnız abi bunların üzerinde adres yok.
Ben bunların belli bir yere gitmesini istemiyorum. İstediğiniz yere gönderebilirsiniz. Benim için hiç fark etmez.
Olur mu öyle şey abi? Bir adres olması şart.
Ee, peki e, sizin orada bir depo gibi bir şey yok mu? Şöyle bir köşede dursa.
Köşede mi?
Ha, köşede dursun ne olacak?
Senin adresin neydi?
Benim adresim mi? Bana mı yollayacaksın abi?
Adres şart diyen sensin.
Tövbe estağfurullah, tövbe, sabah sabah çattık ya.
Ee, tamam, ee, o zaman ben bir şey yazıyorum.
Abuk subuk bir yer yazmıyorsun değil mi? Bak uğraştırma bizi sonra.
Ee, yok yok, normal bir adres burası. Çok teşekkürler.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sen, sen gerçekten şomazsın.
Ne oldu ya?
Aa. E, e, pırıl pırıl. Sen çöpleri ne yaptın?
Ee, attım.
Nereye attın?
Ee, ben... E...
E, ay Galip. Ne yaptın sen çöplerini kargoyla birine mi yolladın?
Ay ne yapacaktım ki Hülya? Ben çöplerle mi yaşamak zorundayım? Ee, ayrıca çok çaresizdim.
Bana bak. Ya o çöpleri bana yolladıysan ciddi söylüyorum, yemin ederim gelirim buraya bütün salonun ortasına onları saçarım ha.
S- sen bana fırça atmaya mı geldin buraya?
Hayır. Ha şey. Buyurun. Buyurun. Dileğiniz kabul oldu.
Aa. Kemal Yıldırım ölmüş mü?
Ya.
Ne bakıyorsun? Ben mi öldürdüm adamı?
Sen öldürdün. Artık ne kadar içten dilediysen öldü adam.
Ben öylesine söyledim Hülya. Ayrıca birisinin ölmesini istiyorsam o ölmüyor ki.
Kemal Yıldırım öldü diye bütün görüşmeler askıya alınmış. Grev artık sonsuza kadar devam edebilir. Buyurun şimdi ne yapacaksınız acaba?
Günaydın erkek güzelleri.
Bir çay söylesenize.
Lan oğlum çok işimiz var. İş çıkarma. Git defol başımızdan.
Ya Devrem, bu Kemal Yıldırım dosyası sende mi acaba?
Ya ben verdim sana onu, masanın üstündedir. İyi bak oralara.
Ya Devrem ne masanın üstünde Allah seversen ya. Ya baksana perşembe pazarına dönmüş benim masa. Burada bir şey bulmak mümkün değil. Ya öf ya vallahi çöplükte yaşıyoruz. Şu grev mirev bitsin de vallahi çöplükte yaşıyoruz ya.
Sen niye yabancılık çekiyorsun ki Ahmet komiser? Senin ev ortamında öyle değil mi ya?
Lan yürü git lan. Sen herkesi kendin gibi ahırda mı yaşıyor zannediyorsun?